Değerli izleyenler, bugün Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nde yine bir değerli konukla sizleri buluşturuyoruz. Bildiğiniz gibi milletvekilliği genel seçimleri yaklaşıyor. Normal süresi Haziran ayı, belki Mayıs'a çekilebilir diye basına yansıyor. Ve milletvekili aday adayları da artık ortaya çıkmaya başladı. Balıkesir'de çok sayıda milletvekili aday adayı olacağı zaten tahmin ediliyor. Şimdi yanımda bu aday adaylarından bir arkadaşımız daha var. Sayın Hazal Saraçoğlu bizimle birlikte. Hazal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hazal Saraçoğlu kimdir? Bir tanıtın kendinizi bakalım.
Kısaca tanıtayım o zaman.
Peki.
Hazal Saraçoğlu Bandırma doğumludur. 1992 Bandırma doğumludur. Küçüklüğünden beri yollarda, Bandırma sokaklarında gitarıyla birlikte gezen gençlerden birisidir. O zamanlar çocuktum tabii ki.
Müzikle uğraşıyordunuz.
Müzikle uğraşıyordum. 8 yaşımdan beri müzikle uğraşıyorum, evet.
Tamam. Küçük yaşta itibaren, evet, çok güzel.
Sonrasında 8 yaşında dediğim gibi müziğe başladım. Lise zamanıma geldiğimde öğretmenlerim beni müzik okullarına teşvik ettiler.
Hangi lise?
Zeki Müren Güzel Sanatlar Lisesi Bursa'da oraya kabul edildim.
Çok güzel. Evet.
Yetenek sınavıyla oraya girdim. Keman çalışmalarıma burada başladım. Keman ve piyano çalışmalarıma. Daha sonra burada pek çok orkestrayla birlikte yurt dışında çalma fırsatım oldu. Bunlardan bir tanesi Türkiye'den görevlendirmeyle gittiğim bir orkestraydı.
Hem çalıp hep söylediniz mi?
O dönemde sadece orkestralarda çalıyordum.
Çalıyorsunuz, evet.
Evet. Bir tanesi Darmstadt'ta bir orkestraydı. Gençlik Senfoni Orkestrası olarak biliniyor. Türkiye'den seçiliyoruz bu orkestraya. Çok özür dilerim. Çok özür diliyorum. Malum bu dönemde pek çok insan bizi arıyor. Dolayısıyla telefonun sesini açık bırakmak durumunda kalıyorum.
Evet.
Daha sonra yurt dışında çalışmalarım oldu. Senfoni orkestralarında çaldım. Sonra öğretmen olmaya karar verdim. Onur belgesiyle liseden mezun olduktan sonra Uludağ Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümüne kazandım, girdim. Kazanarak girdim. Burada da keman çalışmalarıma devam ettim. Hatta öğretmenim Azeri bir keman virtüözüydü. Bayezid Akundov. Kendisiyle çalışmalarım oldu. Sonra yüksek lisansa devam etmek istedim. Yüksek lisansta Eğitim Bilimleri Enstitüsü, yine Uludağ Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde çalışmaya başladım. Sonra okulum beni İtalya'ya gönderdi. İtalya'da Lazio bölgesinde Licinio Refice Konservatuvarı'nda eğitimimi aldım.
Burada da didaktika, yani eğitim bölümünde eğitim aldım. Müzik öğretmenliği bölümünde. Burada bir barok orkestramız vardı bizim ve aynı zamanda da Licini Refice Senfoni Orkestrası'nda da çalıyordum. Barok orkestramızla pek çok konser verdik. Bunlardan bir tanesi hatta Vatikan'da, Papalık'ta bir konserdi, özel bir konserdi. Geleceğin papalarına konser vermiş olduk. Ben burada 9 ülke gezdim yurt dışındayken. Bu gezdiğim ülkelerde çeşitli kültürel kazanımlarım oldu. Eğitim sistemlerini inceledim bu ülkelerin. Dolayısıyla Türkiye'ye geldiğimde Türkiye'nin eğitim sisteminde müzik eğitimi, müzik kültürü eğitimi anlamında çeşitli eksiklikler hissettim. Müzik kültürü eğitimine yurt dışından getirmiş olduğum, Avrupa'dan getirmiş olduğum müzikal ikonografi alanında bir çalışmayı Türkiye'ye getirerek burada öğrencilere sundum ve okullarda kullanılabilirliğini inceleyen bir tez hazırladım ve böylelikle mezuniyetim gerçekleşmiş oldu. Üniversitedeyken, daha doğrusu yüksek lisanstayken öğrenci başkanlığı yaptım. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında çalıştım. Bu şekilde CV'm böyle.
Evet. Evet.
<laughs> Daha anlatabileceğim çok şey var bu arada.
Tabii konuşacağız zaten.
<laughs>
Şu anda Bandırma'da özel bir kolejde müzik öğretmenisiniz değil mi?
Evet, müzik öğretmenliği yapıyorum.
Onu da söyleyelim.
Evet.
Tabii öğretmenlik çok kutsal bir görev değil mi?
Hı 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 hı.
İsteyerek mi girdiniz, öğretmen oldunuz?
Kesinlikle.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, benim sanırım ruhumda var öğretmek. Çünkü insanlara yol göstermek, onlara bildiğim bir şeyi hemen onlara aktarmak istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, öğrendiğim ve doğruluğunu kanıtladığım bir şeyi muhakkak ki insanlara aktarmak istiyorum ve içimden gelerek yapıyorum bunu. Pek çok seminere katılıyorum, hala daha katılıyorum öğretmenlikle ilgili. Özellikle öğrencilerimi sanatla ve sevgiyle eğitmeyi istiyorum ve ideallerimden bir tanesi bu. Her zaman söylerim, eğer bir öğrenci öğretmenden bağımsızlaşıyorsa muhakkak öğrenmiştir ve muhakkak iyi bir seviyeye gelmiş demektir benim için. Benden bağımsızlaşması gerekir öğrencinin.
Evet. Tabii yine Bandırmalı bir müzik öğretmeni var. Sanatla uğraşıyor. Türk sanat müziği solisti aynı zamanda İstanbul'da yaşıyor.
Evet, evet.
İlksen Kodal. Onun şarkılarını da dinleyin derim. O da sizin gibi çok idealist bir müzik öğretmeni ve sanatçı aynı zamanda.
Tamam, kesinlikle. Teşekkür ederim.
Evet. Hazal Hanım, hemen ailenizi tanıyalım. Anneniz babanız kimdir?
Şöyle, Bandırma'da oldukça tanınan ve sevilen isimler aslında ailem. Babam Noter Necdet olarak bilinir. Herkes de babamı Noter Necdet olarak tanır. Kendisi 3. Noter'de başkatipti. Yaklaşık 30-32 yıl boyunca orada çalıştı.
Ve herkesin de sevdiği, bildiği bir isim. Annem Süreyya Aytekin. Annem cam altı sanatçısı. Uzun zamandır da bu mesleği icra ediyor. Cam altı kısaca açıklayayım. Türkiye'de bizim çok eski sanatlarımızdan, hatta Tarsus civarında ortaya çıkmış bir sanat. Camın tersinden resim çizmek olarak kısaca açıklanabiliyor. Pek çok sergisi oldu. Annem de bir sanatçı. Babam da sanatın pek çok dalıyla ilgileniyor. Sanatçı bir aileyiz diyebilirim.
Evet. Tabii sizin için yeni bir kulvar, politika.
Hı hı.
Politikaya gençliğinizden beri ilgi duyuyor musunuz? Neden aday olmaya karar verdiniz? Milletvekili aday adayı olmaya karar verdiniz.
Şöyle, ben çok demokratik bir ailede büyüdüm. Küçüklüğümden itibaren ailede bir karar alınacağı zaman muhakkak bana da sorardı. Yani benim kaç yaşında olduğum önemli değildi. Ailenin bir üyesiydim ve her zaman benim de söz hakkım vardı. Bu şekilde büyüdüm. Öğrenciliğimde de çok sivri dilli, çok böyle atılgan bir öğrenciydim. Her zaman böyle bir yapım oldu. Karakterimde de bu var. 2 yıldır, daha doğrusu daha uzun zamandır arkadaşlarım birer birer yurdu terk etmeye başladılar. Başka ülkelerde gelecek peşinde koşmaya başladılar. Ayrıca öğrencilerim şu anda, daha öncesinde de öğrencilerim Türkiye'de değil de başka ülkelerde gelecek hayalleri kurmaya başlıyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. Uzun zamandır rahatsız ediyor. 2 dönemdir de aklımdaydı. Bir şeyler yapmak istiyorum bu ülke için. Bu ülkenin gençlerinin başka ülkelere beyin göçü yapmasını istemiyorum. Başka ülkelerde o ülkelere hizmet etmesini istemiyorum. Kendi ülkesinde, kendi ülkesine hizmet etmesini istiyorum ve şu anda bizim ülkemizin atılgan gençlere, benim gibi gençlere ya da benden çok daha iyi durumda, çok daha iyi eğitim seviyesine sahip belki de daha iyi fikirleri olacak gençlere bizim çok ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Bu sebeple Türkiye'de bir şeyler yapabilmek için, kendi vatanıma hizmet edebilmek için elimi taşın altına koydum ve böyle bir işe giriştim.
Evet. O zaman tabii gençlik ve siyaset diye de soracağım size.
Hı hı.
Gençlerin mutlaka siyasete girmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Tahmin ediyorum ki siz giriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki düşünüyorum.
Evet.
Evet. Tabii ki bizim siyasi arenada yer bulabilmemiz çok kolay olmuyor. Başta uzun zamandır siyaset içinde olan insanların öncelikle birazcık çekilmesi ya da çekilmesinden ziyade ben aslında çok isterim ki bizlere önderlik etsinler, gençlere önderlik etsinler. Ben bunu yapmalarını isterim. Bize rehber olmalarını isterim. Daha sonra Biraz ekonomik sebepler giriyor işin içine. Çünkü bu işe baş koymanız demek pek çok yeri gezmeniz demek, pek çok insana dokunmanız gerekiyor demek. Dolayısıyla biz bu insanlara nasıl şey yapacağız, nasıl yaklaşacağız, nasıl gezeceğiz?
Nasıl dokunacağız?
Mecbur nasıl dokunacağız? Mecburen para harcamamız gerekiyor. O yüzden aile desteğinin çok önemli olduğuna inanıyorum ben. Bu işe başladığımda da karar verdiğimde ailem bana çok destek oldu. Hala da destek oluyorlar. Dolayısıyla gençlerin öncelikle bu işe gerçekten kanalize olmaları lazım. Ve daha sonra da ailelerine bu konuyu açıp bir şekilde aile desteğiyle devam etmeleri lazım. Ben öyle düşünüyorum. Umarım gençler, ben bir ışık olurum diye düşünüyorum. Umarım ben bir ışık olurum ve gençler benim gibi bu işe başlarlar.
Geçmişi tarihimizi düşünürsek aile olarak siyasetle uğraşan oldu mu acaba?
Tabii ki ya, çok bilinir. <laughs> 1989'dan beri babam zaten CHP üyesidir.
Evet.
Babam uğraşıyor. Açıkçası ben de babamın network'ünden faydalanıyorum.
Evet.
Telefon numaralarını babamdan alıyorum. Bazen babamdan rica etmem gerekiyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla çok yardımcı oluyor sağ olsun bana bu konuda.
Evet. Niye CHP'yi seçtiniz? Tabii babanızın mutlaka bunda etkisi var ama
Tabii başka sebepleri de var. Benim ideolojik görüşüm, ben Atatürkçü bir insan, Kemalist bir insanım diyebilirim. Atatürk'ün yolundan gitmeyi tercih ediyorum, seviyorum. Bu bir tercih değil aslında, olması gerekendir. Dolayısıyla ben Atatürk'ün yolundan ilerlediğim için CHP bana çok daha yakın geliyor.
aday adayı olmaya karar verdiğinizde CHP ilçe örgütlerini ziyaret ettiniz mi? Çünkü örgütlerin aday adaylarını, adayları sahiplenmesi son derece önemli. Nasıl karşıladınız?
Tabii ki.
Karşılandınız?
Nasıl karşılandım? Tabii ki öncelikle kendi ilçemde, rozetim kendi ilçemde takıldı. Daha sonra il başkanlığımı ziyaret ettim. O zaman istifa etmeden önce Sayın Serkan Sarı Başkanımız vardı. Kendisini ziyaret ettim. Daha sonra diğer ilçelere gitmeye başladım ve bu bölgeyi bitirdim. Gönen, Manyas, bu bölgeyi tamamen bitirdim. Bu çok önemli bir şey. Çünkü örgütsel olarak, örgütün içerisinden gelmiyorum ve örgüt beni çok iyi tanımıyordu. Şimdi yavaş yavaş kendimi örgüte tanıtmam gerekiyor. Neden? Çünkü bu örgütsel ve ekip işidir. Örgütsel bir çalışmadır bu. CHP benim için çok önemli ve hepsinin beni tanımasını istiyorum. Pazartesiden itibaren de diğer ilçelere gitmeye başlayacağız, Körfez bölgesine. Çok iyi karşılandım.
Evet.
Çünkü gençlerin böyle bir işe kalkışıyor olması her İlçede güzel etkiler sağladı. Güzel etki olduğuna inanıyorum ben. Hepsi beni çok iyi karşıladı. Hepsi cesaretimden dolayı beni destekledi. Hepsini de zaten Instagram sayfamda paylaşıyorum. Paylaşmadığım pek çok fotoğraf var. Daha hep teker teker paylaşacağım hepsini. Çok iyi karşılandım.
Evet. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem gençler hem de kadınlar için kota var. Bu da bir avantaj oluşturuyor değil mi?
Hı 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 hı.
Ne düşünüyorsunuz ben?
Şöyle, ben aslında kadınlar ve diğer kadınlar ve erkeklerin eşit olmasından yanayım. Tabii ki pozitif ayrımcılık dolayısıyla parti içerisinde böyle bir kotanın olmuş olması güzel bir şey, pozitif ayrımcılıktan dolayı. Ancak tabii ki keşke böyle bir ayrım olmasa da kadınlar kolları olmasa mesela biz hep birlikte hareket etsek. Bunu bir sitem olarak asla söylemiyorum. Ama pozitif ayrımcılıktan dolayı mutluyum. Umarım bu benim bir yerlere gelmemde, genç olarak hem kadın ve hem genç olarak bir yerlere gelmemde fayda sağlayacaktır. İnancım bu yönde.
Evet. Hazal Hanım çok aday olacak Cumhuriyet Halk Partisi'nden de, başka partilerden de. Bunu nasıl karşılıyorsunuz? Aralarından sıyrılıp listeye girebilecek misiniz acaba?
<laughs> Sıyrılmak.
Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Şöyle, tabii ki kendime güveniyorum. Başta örgütüme güveniyorum. Neden? Çünkü genç bir adayı, hem kadın hem genç bir adayı ortaya çıkaracaklarını düşünüyorum. Eğer bir sandık seçimi olursa ki böyle olmasından yanayım. Çünkü daha demokratik olduğunu düşünüyorum.
Ön seçimden yanasınız.
Tabii ki daha demokratik olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani bizi halkın seçmesi lazım. Biz onları temsil edeceğiz. Nasıl ki bir işe girerken CV'nizi işverene verirseniz, ben de şu anda CV'mi halka ve örgüte tanıtmaya çalışıyorum. Kendimi tanıtmaya çalışıyorum ve patrona, yani seçmen olarak patrona beni işe alın demeye çalışıyorum. Dolayısıyla tabii ki halkın seçmesi çok önemli. Umarım çok aday olması çok güzel bir şey. Çünkü çok aday demek renkli bir sürü fikrin bir arada olması, daha demokratik olması demek. Dolayısıyla tabii ki çok iyi bir şey çok aday olması.
Evet.
Umarım halk da beni kendi vekilliğine uygun görür.
Bu göreve layık uygun görür. Evet.
Umarım. İnşallah.
Yaşınız çok genç. Tabii sizin anımsamanız çok güç.
Hı hı.
Bandırma 1950'li yıllardan beri il olma hayaliyle yanıp tutuşuyor.
Evet. Evet, evet.
Çoktan da hak etti. Ne düşünüyorsunuz Bandırma'yı il yapma konusunda, Bandırma il olması konusunda?
Keşke. <laughs> Keşke il olsa.
Keşke.
Çünkü o zaman bizim imkanlarımız çok daha farklı, çok daha ileri, çok daha il gibi çalışabileceğimiz bir şekilde olacak. Biz çünkü Bandırmalılar olarak çok uzun zamandır beynen iliz zaten. Çünkü ne diyoruz? Balıkesirliyim demiyoruz, Bandırmalıyım diyoruz. Dolayısıyla biz zaten içimizden il olmuşuz. Ancak tabii ki Ben daha çok yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum ciddi olarak. Örneğin yani daha çok yatırım yapılmalı, daha iyi olabilir diye düşünüyorum daha çok yatırım yapılırsa.
Evet. Yani Balıkesir'e bağımlı olmaktan da kurtuluruz, değil mi?
Kesinlikle.
Kendi kendimizi yönetme olanağına kavuşuruz.
Kesinlikle.
Tabii canlı yayındayız. Zaman zaman da sorular geliyor. Başka soru var mı? Söyleşiyi sonlandıracağım. <laughs> Yavaş yavaş. Evet. <laughs> Peki. Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hı hı.
Ben son sözü size bırakıyorum tekrar. Bandırmalara ne dersiniz?
Bandırmalılara öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Neden? Büyük bir ilgiyle karşılanıyor benim aday olmam. Aday adayı olmam öncelikle. İnşallah aday <laughs> olurum. Aday adayı olmam. Çünkü Bandırma'da yeni bir yüz, yeni bir soluk, yeni bir fikir diyor insanlar. Ve bu beni gerçekten mutlu ediyor. Ben umarım daha ileri bir boyuta geldiğimde, örneğin aday olduğumda dışarıya çıkacağım ve insanlarla birebir konuşacağım. Onların dertlerini, onların istediği şeyleri mecliste taşıyabilmek için birebir onlarla iletişime geçeceğim. Özellikle gençlerle iletişime geçmek istiyorum. Bunu da bir çağrı olarak düşünebiliriz aslında. Gençler de benimle iletişime geçebilir. Çünkü benim isteğim gençlerin ülkemize hizmet edebileceği bir durumda olması, burada kalması, birlikte bir şeyler başaracağız, birlikte başaracağız. Dolayısıyla umarım ben bir ışık olurum. Umarım, bu bir ilk değil tabii ki ama iyi bir şey, örnek bir şey yaptığımı düşünüyorum. Umarım ben bir ilk olurum ve gençler de benim gibi medeni cesaretini kullanarak bu ülkenin bir vatandaşı, bu ülkenin bir genci olarak sorumluluk hissederler ve Atatürk'ün izinden gidip umarım bir şeyler yapabilirler.
Ya bir şeyler yapabilirler. Tabii, evet.
Işık olmak isterim.
Yani artık diyorsunuz ki siyasette yeni yüzler de olmalı diyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ediyorum Hazal Hanım size.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum çalışmalarınıza bundan sonra.
Çok teşekkürler.
Dilerim her şey gönlünüzce olur.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sizi ağırlamaktan çok mutlu oldum.
Ben de sizinle konuşmaktan mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adaylarından Sayın Hazal Saraçoğlu bizlerle birlikteydi. Hoşçakalın.